Marmaris Emlak Pazarı'ndan iyi günler diliyorum. Bugün size birkaç sorum olacak. Öncelikle yılda sadece iki ay kışı yaşamak ister misiniz? Peki sahile sadece birkaç saniyede ulaşmak ister misiniz? Enerjik, sağlıklı, uzun bir hayat tercih eder misiniz? Kim tercih etmez ki? Öyleyse doğru şehirde ve doğru portföydesiniz. Hadi dairemizi gezelim.
Şehir merkezinde sahile çok yakın olan daire, alışveriş, okul, park gibi ihtiyaçlarınızı kolaylıkla karşılayabileceğiniz bir konumdadır. Dükkan üstü birinci katta yer almaktadır. iki artı bir seksen beş metrekare nettir. Aydınlık, güneş alan ferah bir dairedir. Caddeyi görebileceğiniz bir balkon bulunmaktadır. Kapalı mutfak ve bir adet banyosu vardır. Evinizden çıktığınız anda birkaç adımla yürüyüş yapabileceğiniz sahil çok yakınınızda. Temiz havası, yemyeşil doğası ve harika koyları ile Marmaris'te yaşama ayrıcalığı sizleri bekliyor.